Nice insanımız dinini öğrenmek veya bir yere ait olma çabası uğruna heder oluyor. Bu uğurda menfaatçi olanlara bazen malını kaybediyor, bazen daha kötü sonuçlar oluyor. Bu konuda gençlerimizi nasıl uyarırsınız? Gençlerimiz doğruyu nasıl ve nerede arasınlar?
Valla cevabı Hazreti Ali'nin sözünde, biz şahıslara bakarak hakikati tespit edemeyiz Miracım. Yani bütün kardeşlerimiz de bunu iyi bilsin. Onun için Hazreti Ali ne diyor? Önce hakkı öğren ki haklının kim olduğunu tespit edebilesin. Hakikati öğrenmeden eğer biz şahıslar, gruplar, her neyse işte hizipler, fırkalar üzerinden öğrenirsek burada çok yanılırız. Çok kandırılırız. Allah'la kandırma biliyorsun şeytanın en önemli meselesidir ve bunu çok yapar ki yaptı, yıllardır yaptı, yüzyıllardır yaptı, kıyamete kadar da yapmaya devam edecek. Allah'ın şeriatı belli bakın, şeriatın temel meseleleri belli. Zaten dinin bu aslını, aslına ait meseleleri öğrendiğimizde birileri bize din adına bir şey söylediğinde onun dinde olup olmadığını tespit edebiliriz. Eğer o dinden bir şey değilse kim yaparsa yapsın. Kim yaparsa yapsın. Yani bunu yapanın isminin işte konumunun emin olun bunda hiçbir anlamı yok. Dolayısıyla bizim burada bütün genç kardeşlerimizin unutmaması gereken bir şey. Önce bir kere biz hakikati bir öğrenelim. Hakikat de Kur'an'dan öğrenilir, sünnetten öğrenilir. Kur'an ve sünnetin yoğurduğu cemaat olan sahabeden öğrenilir. Sahabenin yapıp yapmadığı bir mesele bizim için işte hakikatin verilerini ortaya koyar. Onun için bu konuda eğer biz bu işin aslını işte fabrika ayarları dediğimiz asr-ı saadette bize ölçüleri konulan meseleleri öğrendiğimizde kimse bize başka bir şey yutturamaz Allah'ın izniyle. Kim ne derse desin biz o asr-ı saadet aynasına vururuz. O ayna bizim Müslümanlığımızın aynasıdır. O aynada varsa baş göz üstüne, ama o aynada yoksa kim onu söylerse ve ne adına söylerse söylesin onun bid'at olduğunu, sonradan üretilmiş, sonradan çıkarılmış bir şey olduğunu biliriz. Onlara da iltifat etmeyiz, itibar da etmeyiz.